Şimdi en dış kulvardan bir numaralı Bold Pilot geliyor. Bold Pilot gelip son iki yüze doğru gelirken koşunun liderliğini alıyor. üç boyda fark yapıyor. Son yüz geçiliyor. beş boyluk liderliğini bir numaralı Bold Pilot koruyor ve yetmişinci Gazi koşusunu bir numaralı Bold Pilot kazanıyor.
Mutlu günler Yenigün seyircileri. Erşan Yetişir Hipodrom'da Gün programında ben ve ekip arkadaşlarım sizlerle birlikte olmanın mutlu içindeyiz. Her zaman olduğu gibi yine dolu dolu bir program ve tabii ki bugünkü yarışlarımızın adresi İstanbul Veliefendi'de yapılacak yarışlar ve on koşulu bir program bizleri bekliyor. Tabii ki erken saatlerde şu an için bize ulaşan sağlıklı bilgi yok. İlerleyen saatlerde sanıyorum pist ve program üzerindeki herhangi bir işler e, muhtemelen yine e, T C K'nın e, yine internet sitesine düşecek. Yine tabii ki o saatlerde hipodroma gidenler veya ganyan bayilerinden oynayanlar da herhangi bir değişiklik varsa zaten bunları da öğrenme şansına sahipler ama e, yine İstanbul'da havanın normal, yani çim pist ve kum pistin normal olmasını bekliyoruz. Tabii ki program üzerinde dediğim gibi erken saatlerde bize ulaşan sağlıklı bilgiler yok. Hiç kanıtımız veya herhangi, herhangi bir jokey işi anlamında ama dediğim gibi ilerleyen dakikalarda Türkiye Jokey'in, Jokey Kulübü'nün internet sitesinde, resmi sitesinden e, bu bilgiler oraya düştükçe oradan da bakıp zaten görüp öğrenebilirsiniz. Dediğim gibi ganyan bayileri'ne giden sevgili severimiz zaten altı kartına yatırmadan önce bu değişiklikleri de e, bir şekilde öğrenmiş oluyor. Ona göre de doldurmuş olursunuz altın kartlarını. On koşulu keyifli İstanbul programı bizleri bekliyor. Baktığım zaman program üzerinde gerçekten çok e, keyifli yarışlar olacak izlenimi verdi ki e, dikkatli oynanması gereken yarışlar, her zaman söylüyorum, İstanbul Veliefendi şu anda tabii ki yarışların e, deyim yerindeyse hani futbolda bir deyim var. E, futbolun beşi İngiltere, yarışların da beşi İstanbul olarak görünüyor. Her ne kadar e, at yarışlarının ilk temelleri İzmir Şile Hipodromu'nda atılmıştı biliyorsunuz Osmanlı e, zamanında. Daha sonra e, İstanbul'a taşınan yarışlar e, Türkiye Jokey Kulübü'nün artık resmileşip büyümesiyle birlikte birçok ile yayıldı ki biliyorsunuz artık e, Türkiye'nin İzmir, İstanbul, Adana, Bursa, Kocaeli, Urfa, Elazığ, Antalya, Diyarbakır e, birçok illerinde yarışlar oluyor. E, tabii ki bunların da mevsimsel e, pozisyonlarına göre ayarlanıyor programları. Şu an için tabii ağırlık İstanbul programı, Ankara programı olarak görünüyor. Bursa tabii yine lokomotif olarak gidiyor İzmir'le birlikte. Ama kış sezonunda e, İstanbul bire inecek. İstanbul ve Adana haftada üçer yarış gününe çıkacak. E, o zaman tabii ki e, ağırlık tabii ki e, ağırlık noktası yine yarışlarda kış sezonunda İzmir olacak.
E, tabii ki yarış İzmir sezonu yaklaştıkça buradaki çalışmalarımıza da hız vereceğiz. Ekip olarak orada ekibimizi de genişletmeye başladık. Ekibimize yeni arkadaşlar katılacak. E, tabii ki hipodromdan gelecek en sağlıklı, en doğru bilgiler sıcağı sıcağına paylaşacağımız anlar olacak sizlerle. Hipodromla ilgili at sahiplerine, antrenörlerle zaman zaman görüşüp bu kişilerden de alacağımız bilgiler, tabii kendi kişisel yorumlarımız, hepsini birlikte bir harmanlayınca ortaya da güzel bir sonuç çıkacağını düşünüyoruz. Dediğim gibi ekip olarak artık yavaş yavaş İzmir sezonuna doğru ciddi bir hazırlık içine girmek gerekiyor. Hani deyim yerindeyse artık kampa girdik ama tabii ki sezonun başlamasıyla birlikte Kasım ayından itibaren de İzmir'deki yarışlar tabii ki tüm hızıyla sürecek. Haftada üç yarış günü, üç yarış gününde de tabii sizlere en sağlıklı bilgileri vermek bizim de en e, tabii hakkımız. Sizler de tabii ki doğal olarak İzmir yarışlarında en sağlıklı bilgileri bizlerden bekliyor olacaksınız. Biz de onun için çalışmalarımızı her programda söylüyorum fazlasıyla yerine getirmeye çalışıyoruz. Umarız bunda da gün sonunda her program yaptığımızdan sonra başarılı oluyorsak ne mutlu bize ki bizim zaten ana amacımız sizlerin e, yarışlarda en azından kendi kişisel yorumunuzu işte bizim programımızı dinlediğiniz zaman buradan e, alacağınız bilgiler kendi bilginizi yine e, burada kurgu içine alıp yine güzel bir altı oluşturabilirsiniz. Biz her programda özellikle bir hatta iki banko üzerinde duruyoruz. İki banko olduğu zaman da tabii ki en azından altılı kurgusunu kurmak biraz daha kolaylaşıyor. yirmi kuruşluk e, yine birim fiyatının yükselmesi tabii ki kurguyu biraz da genişletmek anlamında zorlaştırdı. Ama iki bankoda e, en azından bir veya iki ortakla da oynanınca daha geniş bir altılı içinde en azından kafanızdaki sürpriz isimleri de değerlendirmiş oluyorsunuz. Evet sevgili severler, yavaş yavaş isterseniz rotamızı on yaşlı bir programda İstanbul Veli Efendi'ye doğru çevirelim. Bakalım bugün bizleri İstanbul Veli Efendi nasıl bir program bekliyor? Evet sevgili severler, saatler on altı kırk beşi gösterdiğinde günün birinci koşusu aynı zamanda altı ayında birinci ayağının startı İstanbul Veli Efendi'de verilecek. Handikap on beş bir koşu. üç yaşlı İngilizlerin iki bin iki yüz metrelik uzun mesafeli sentetik piste koşulacak yarışında tam sekiz isim birincilik mücadelesi verecek. Öncelikle bu koşuda baktığımız zaman iki isim ön plana çıkıyor. Bu isimlerden bir tanesi altı numaralı Fefetuka sevgili severler. İdman pistinde yapmış olduğu son yarış galobunda gerçekten çok akışlı göründü. Bugün için biz bu ismin yarışını herhangi bir şanssızlık yaşamazsa kazanmasını bekliyoruz. Ciddi rakip tabii ki var. O da yarışın zaten büyük favorisi görünen iki numaralı Spendone sevgili severler. Dileyen isteyenler bu ikili ile e, günün birinci koşusu, günün birinci altında birinci ayağını bu şekilde iki isme geçebilirler. Ama dediğim gibi biz e, çok da fazla isimlere yer verip kafanızı da karıştırmak istemiyoruz. Ama kurgunun içinde bu ayakta yine farklı isimler varsa diğer ayaklarda olduğu gibi bunları da ilave edebilirsiniz.
Evet, günün birinci koşusu altıganın birinci ayağından sonra günün ikinci koşusu bu kez şartlı bir dişilere ait iki yaşlı İngilizlerin bin üç yüz metrelik çim pistte koşulacak yarışında sekiz isim birincilik mücadelesi verecek ki bu koşuda sevgili severler özellikle yedi numaralı Native e, Kristal sizlere önereceğimiz ilk şanslı isim ki yarışta deyimiyle gerçekten müthiş bir galoba imza attı hafta içi bu yarışta ilgili yaptığı galobunda ki biz özellikle bu ismi bir adım öne aldık rakiplerinden. Rakipleri var mı? Var. Özellikle üç numaralı Debuted Dream sevgili severler yine dikkat çeken görüntüsü ile bizce ikinci şanslı isim olarak bu ismin yazılmasından yanayız altı, birinci altının ikinci ayağında. Daha sonra altından My Dear Baby, dileyen isteyenler, geniş altını sevenler bu aya, bu ismi de yine değerlendirebilirler ama yedi numaralı Native Kristal'in biz biraz daha bugün farklı bir yarış koşmasını bekliyoruz. Yine e, alternatif tek olarak da bunu küçük ölçekli oynayan sevgili yazarlarımız değerlendirebilirler. Evet, geldi günün üçüncü koşusu altı ayında, birinci altı ayında üçüncü ayında sevgili severler. Yine şartlı dört, dört yaşlı Araplar bin dört yüz metrelik sentetik piste koşulacak yarışta dokuz isim birincilik mücadelesi verecek ve yine gerçekten çok keyifli bir yarış olacak. Bana göre birinci altılı hemen hemen en zor ayağı bu ayak. E, biraz farklı isme yer verdik. Biraz da e, çok fazla isme yer verdik ama e, göreceksiniz e, yarışı izle, izlediğiniz zaman ki belki de kafanızda sizin de bu yarış zor gibi görünmüştür. E, katılıyorum çünkü e, gerçekten birbirine çok e, performansa yakın isimler start alıyor. O açıdan bence dikkatli oynaması gereken bir ayak birinci altının üçüncü ayağı dört numaralı Mahir abi. Baktığımız zaman ilk göze çarpan isim oluyor. Geki'ye gelen bilgilerde de bu ismi yine çok sağlıklı ve bu yarışını yapmış olduğu galonda çok iyi görüntü çizdiğini arkadaşlarımız bize iletti. Yine yedi numara Arap Çelik yine dikkat çeken görüntüsüyle ikinci sırada önereceğimiz bir diğer şanslı isim. Daha sonra bir numara Turbo Dizel gerçekten o da başarılı yarışlarıyla, yarışlarıyla dikkat çekiyor. Daha sonra iki numaralı Baba Zaman, daha sonra üç numara Demirer ve e, sevgili sever ve beş numara sevgili severler. E, Değdi e, bu koşuda iki numaralı e, zam, Baba Zaman'da beş numara Değdi'nin de ekürü koşusunu altını çizelim. dört yedi bir iki üst sıralaması e, günün birinci e, altısında, günün üçüncü ayağında sizlere önereceğimiz şanslı isimler. Ben bu isimleri ayırt etmeden yazmanızı sizlerden rica ediyorum. Gerçekten çok zor bir yarış. E, birinci altının üçüncü ayağı sevgili severler. Birinci altının e, dördüncü ayağı, günün dördüncü koşusu sevgili severler. Yine keyifli bir yarış. Şartlı üç. İki yaşlı İngilizlerin bin dört yüz metre sentetik piste koşulacak yarışında beş isim birinci mücadelesi verecek ki bunların içinde özellikle dört numara Aras, e, Ara, Arakas, Arakaska baktığımız zaman e, öncelikle göze çarpan isim ki her geçen günde artan formuyla dikkat çekiyor. Daha sonra üç numaralı Mister Arov ve iki numaralı Mergin Kol sevgili severler, dileyen, isteyen, geniş altı oynayanlar bu isimleri yer verebilirler. Günün dördüncü koşu birinci altılı ayında dördüncü ayağında. İlk dört ayağa geçtik ve geldik günün beşinci koşusu. E, birinci altının beşinci ayağı, ikinci altında başlangıç ayağına gerçekten çok keyifli bir yarışta e, ikinci ayak başlıyor. Şartlı beş, üç yaşlı İngilizlerin bin üç yüz metrelik e, sentetik piste koşulacak yarışında dokuz isim, on isim birincilik mücadelesi verecek. Ama biz riskimizi bu koşudan yana kullandık sevgili severler. Birinci altının beşinci ayağı, ikinci altında birinci ayında özellikle idman pistindeki son yarış kalıbında yarışçı deyimiyle adeta kanat takıp uçan e, ve o yarış sonrası yine e, çok da sağlıklı görüntüsüyle yine idman pistini terk eden dokuz numaralı Balkita'yı biz bugün için sizlere günün ilk sağlam bankosu olarak, e, olarak önermek istiyoruz. Hem birinci altının beşinci ayağında hem de ikinci altının başlangıç ayağında dokuz numaralı Balkitay sizlere önereceğimiz günün ilk banko ismi ki bankonun yanında biliyorsunuz biz isim zikretmiyoruz ki bu ismin de yarışında bugün için herhangi bir şanslık yaşamazsa, yarışında bir trafik sorunu yaşamazsa kazanmasını bekliyoruz. Yarışını özellikle galobuna yarışına yansıması halinde zaten kazanması bize göre ekibimiz olarak çok da çok da normal olacak. dokuz numaralı Balkitay günün bir, günün birinci altısının beşinci ayında, ikinci altında başlangıç ayında sizler önereceğimiz banko isim olacak. Evet, geldik günün altıncı koşusu birinci altının son final ayağı ama ikinci altında ikinci ayağına. Bu koşuda da gerçekten çok keyifli bir yarış bekliyor. Kısa vade önemli koşu, kısa vade sekiz, üç yaşlı İngilizlerin bin beş yüz metrelik sentetik piste koşulacak yarışında yine dokuz isim birincilik mücadelesi verecek ki ben özellikle iki ismi ön plana çıkardım. Daha sonra geriye bir dörtlü var. Onları da sizlerle paylaşacağım ama küçük ölçekler için bu iki ismin, iki ismin öncelikle yazılmasından yanayım. Bu iki isim kim? Bu isimlerin başına üç numaralı Dakmar geliyor sevgili sever. Dakmar gerçekten artan formuyla bugün için bana göre e, uygun bir grupta buldu diye düşünüyorum. E, üstün formuyla bugün kazanmasını bekliyoruz. Yine ben bugün için çok iyi koşmasını beklediğim e, dört numaralı Sporza Ringi yine ikinci şanslı isim olarak sizlere önermek istiyorum. Öncelikle bu iki isim ve altını çizelim. Daha sonra geriye dört isim kaldı. Bunlardan bir tanesi sekiz numaralı Serseri Hat, yine bir numaralı Marco Polo, yine beş numaralı El Adas ve son olarak da sekiz numaralı Flames Power sizlere önereceğimiz diğer şanslı isimler. Ama dediğim gibi sevgili severler, İkinci altılı ganyanın e, ikinci ayağı, birinci altında son final ayağında özellikle üç numara Dakmar ve dört numara Sporcuring'in altını biraz daha çizerek e, küçük ölçekler için bu isimlerin öncelikli olarak altı kartına yazılmasından yana olduğumuzun da yine altını çizelim. Geldi ve geldik günün yedinci koşusuna. yedinci koşu kısa vade altı ve yine dört ve yukarı Arapların bin altı yüz metre çim pistte koşulacak yarışında yine sekiz isim birincilik mücadelesi verecek ki bu koşuda da özellikle üç numaralı sevgili Efsa Şanverdi bizim ekibimizden tam not aldı. Biliyorsunuz geçen hafta bu safkanla ilgili detaylandırmıştım sebepleri, nedenlerini ki geçtiğimiz yarışını kazanma başı göstermişti ama ondan bir önceki yarışın ise üçüncü olarak tamamlamıştı. Sebeplerin içinde sentetik pistte de biraz eksik koştuğunu ama sevdiği çim piste çıktığı zaman farklı koşabildiğinin altını çizdiğim Şanverdi. Bugün yine sevdiği çim piste start alıyor. Ben yarışında bir şanssızlık yaşamazsa bugün yine kazanmasını bekliyorum. E, ikinci altılı ganyanın sevgili severler üçüncü ayağında bu ismi de sizlere banko olarak önermek istiyorum. Bu şimdiye kadar iki bankoda geldik ve iki bankoda birinci altılıya bir tanesi denk geliyor. Diğer iki bankoda ikinci altılı ganyanın e, sevgili severler birinci ve üçüncü ayağına denk geliyor. İki bankoda en azından yarışı e, kurgulamak daha kolaylaşıyor. Dediğim gibi daha geniş ölçekli bir altıya erişebilirsiniz. iki üç ortak e, toplandığınız zaman da e, kafanızdaki isimleri de bunun üzerinde değerlendirip geniş bir altılı en azından e, oluşturabilirsiniz. Dediğim gibi bizler bugün için yine ikinci banko olarak e, günün üçüncü ayağında sevgili severler sizlere üç numaralı Şanverdi'yi e, önermek istiyoruz. Özellikle kısa e, sprint yapıyor. Yine e, süratli gidecek yarışta yarışın son iki yüz metresinde e, dışarıdan yapacağı sprintte kazanması bizim için doğal olacak. Dediğim gibi özellikle çim pisti çok seviyor ve inanılmaz bir form yakaladı. E, bu formunu da bugün için devam ettirip yine kazanacak diye düşünüyoruz. Bu isimde sizlere günün banko ismi olarak önermek istiyoruz. Geldik günün sekizinci koşu sevgili severler. Altı yani ikinci altının dördüncü ayağına. Yine keyifli bir koşu bekliyor bizleri. Handikap on beş yine sevgili üç ve yukarı İngilizlerin bin dört yüz metre çim pistte koşulacak yarışında tam on bir isim birincilik mücadelesi verecek ki baktığımız zaman özellikle dört numaralı Alakont biraz rakiplerinden ön plana çıkmış. Yine yedi numara Semih Bey ile birlikte. Küçük ölçekler bu iki ismi özellikle değerlendirebilirler. Yine iki isim kaldı. Bu isimlerin, isimlerin başında yine sizlere önereceğim bir diğer şanslı isim on numara Era Ora. Yine bu isimden de ben bugün etkili bir yarış bekliyorum. Ve son olarak kilosu ağırlaşan ama son yarışını kazandığında gösterişli bir kazanma yaptı. Bugün için kilo dezavantajından, e, dezavantaj olmazsa yarışında ona e, tabii ki Kopdağ'dan da etkili bir yarış bekliyorum iki numaralı Kopdağ'dan. Yani sıralamamız dört, yedi, on iki.
E, ikinci altının dördüncü ayağında ama Alakanut ve e, yedi numara Semih Bey'in bugün için biraz daha farklı koşmasını beklediğimizin de altını özellikle çizmek istiyorum. Geldik günün sevgili severler dokuzuncu koşusu altı ayında beşinci ayağına. Yine keyifli bir koşu bek bek bekliyor bizleri. Şartlı bir dişiler bir koşu sevgili severler. üç yaşlı İngilizlerin yine bin üç yüz metre için piste koşulacak yarışında sekiz isim birincilik mücadelesi verecek. Bu aynı zamanda bölünen e, şart, şartlı bir yarışının yine ikincisi oluyor. İlk kez start alacak e, taylar. Onların da hepsinin ayakları düz bassın. Gerek ilgilerine gerekse jokeylerine e, büyük e, iş düşüyor. Çünkü çok e, onlar hepsi heyecanlı bugün için. E, umarım gün sonunda e, kafalarındaki kuruladıkları isimler kazanır. Onlar için de gelecekte şampiyon isimleri de bu isimlerin içinde izleme şansına sahip oluruz ki bana göre e, biraz e, geniş tuttuk bu koşudaki tayları. Çünkü biliyorsunuz bunlar sonuç itibariyle ilk kez koşuyorlar. E, zaman zaman bazı isimler çim pistte çok iyi performans gösteriyor. Bazısı ise tam tersi e, sentetikte veya kabakumda daha başarılı oluyor ama biz idman pistteki genel görüntüleriyle bugün için sizlere dört isim üzerinde yoğunlaştık. Bu dört isimlerin başında dört numara Dancing sevgili ve Gires geliyor. Ee, yine bugün için e, ekip, ekibimizden, İstanbul ekibimizden tam not alan bu ismi öncelikle birinci sıraya koyduk. Daha sonra yedi numaralı Soek and Bus sevgili severler. Yine o da idman pistindeki görüntüsüyle bugün için ikinci isim olarak sizlere önereceğimiz bir diğer tay oluyor. Daha sonra beş numaralı sevgili severler Good Evening Coach. Gerçekten bu isim için de çok e, önemli bilgiler ulaştı bize. E, çok da sağlıklı bir şekilde idman pistindeki çalışmalarını sürdürüyor. Yine ilk yarışından etkilenmezse bu isimden de bu taydan da etkili bir yarış bekliyor. Son olarak iki numaralı Beta, Beta Orani sevgili severler. Dileyen isteyenler bu dörtlüyü yine bu ayakta değerlendirebilirler. Ama bu dörtlünün dışında geriye kalan diğer isimlerin içinde bunlar gelmez anlamında herhangi bir yorum yapmıyoruz. Çok da geniş tutmuyoruz. Biz özellikle olarak en hazır taylar üzerinden yorumlarımızı yapıyoruz. Ama bu isimlerin dışında kapı, kafanızda farklı bir isim varsa dediğim gibi o kurgunun içine bunu da değerlendirebilirsiniz. Evet, geldik günün onuncu koşusu sevgili severler. İkinci altının son final ayağına ve bu koşuda da sevgili severler gerçekten günün en zor yarışlarından bir, bir tanesi olarak göze çarpıyor. Handikap on beş <clears throat> sevgili severler. dört ve yukarı Arapların bin iki yüz metrelik kısa mesafeli sentetik piste koşulacak yarışında tam on bir isim bu koşuda birincilik mücadelesi verecek ki biz bu koşuda yedi sekiz isme yer verdik. Gerçekten çok zor görünüyor. Ama özellikle bir ismin de altını çiz, çizeceğimse özellikle anlatacağım nedenlerin içini doldurarak bu ismi bugün kesinlikle atlamayın, gelmesi halinde altı farklı boyutlara gidebilir. Çünkü iki banko en azından önerdi. Bu iki bankonun da normal e, olacak kazanmasını. Bu iki banko gelip de tabii ki kaybetmek insanı üzer. O anlamdan da son olarak da biraz farklı isimlere verdik. Ben sıralamanın içindeki isimleri hemen sizlerle şöyle yavaş yavaş paylaşmaya başlayayım. Bir numara Toprak seviye severler. Gerçekten artan formüle bugün için e, favori olmayı hak ediyor.
Küçük ölçekler öncelikle bu ismi değerlendirebilirler. Daha sonra iki numaralı Yiğiter sevgili severler. Gerçekten bu isimde çok başarılı performansı ile ikinci şansı bu isimden yana kullandık. üç numara Güla biraz e, sikleti e, onun için yarışına dezavantaj olabilir. Ama kısa mesafeli yarışlar belki bu e, dezavantajı avantaja da çevirebilir. Çok iyi formda çünkü bu, bu isim. beş numaralı Nazlı Meltem sevgili severler. Yine bu isim bugün için e, sürpriz şansı olan isimlerin içinde e, değerlendirmek için almanızı sizden rica edeceğim. Ve özellikle on bir numaralı Yaylada bu ismin altını kalın bir şekilde kalın kalemle çizip sizlere sebeplerini de hemen aç açmak istiyorum. Yaylada baktığımız zaman belki yarışları bugüne kadar öyle çok dikkat çekici değil ama bugün e, sentetik pistte koşacak. Sentetik pistte de galopunu yaptı. E, yanlış duymayacaksınız şimdi telaffuz ettiğimde. E, gerçekten dilimde sürçmüyor. bin iki yüz metre galobunda bugün de bin iki yüz metre yarış bir yirmi ikilik bir galop sergiledi ki bu grup için bu galopun çok çok önemli olduğunu altını özellikle çizmek istiyorum. Hatta hatta e, grup bir yarışlarında bile e, bu e, galopun çok değerli bir galop olduğunu söylemek istiyorum. Yine on bir numara Gül e, Yayladağ'ın bu galobunu yarışına yansıması halinde bugün günün çok önemli sürprize imza atabilir. Dikkat atlamayalım diyelim. Bugün size bu ismi özellikle altı yan kartlarınızı değerlendirmenizden e, yana kullanmanızı sizlerden özellikle rica ediyorum. Daha sonra dokuz numara Koca Memek, yine bu ismin de sürpriz şansı var. Yine dört numaralı Başaydın ve son olarak da dört numaralı Fezacan sizlere önereceğimiz şanslı isimler gerçekten son ayak zor görünüyor ama özellikle on bir numaralı Yayladağ'ın sebeplerini, nedenlerini yapmış olduğu galobun bin iki yüz bir yirmi ikilik galobun, muhteşem galobunu ki yarışına yansıması halinde kazanması bugün bizim için normal ama normal olarak da kağıt üzerinde baktığımız zaman yarış otoritesi tarafından çok gerilerde kalmış. Hatta puan olarak iki puan, yani hemen hemen sıfır puan gibi bir puanı var. Ee, işte zaten bu isimler geldiği zaman altı yani cazip hale geliyor. Tabii ki bu isimler geldiği zaman bizler de sizlere bu isimleri önerdiğimiz zaman, sizler de bu isimleri değerlendirdiğiniz zaman tabii ki kazandığınız zaman keyfini yaşıyorsunuz. Sizlerin kazanması bizim keyfimizi de tabii fazlasıyla yükseltiyor. Tabii ki bir enerji yükselmesi bu. Karşılıklı enerjiler e, tuttuğu zaman e, tabii ki sizler mutlu oluyorsunuz. Bizler de mutlu oluyoruz. E, bu mutluluk tabii ki gün sonunda kazanca döndüğü zaman mutluluk e, katlanarak artıyor. Zaten bu programları yapmamızın amacı da sizlerin e, biraz daha şanslı hale getirmenizi kuponlarınızdan. Ama ben her zaman söylüyorum, kendi kişisel yorumlarınızda tutmuş isimlerden asla ve asla vazgeçmiyorsunuz. Evet, on koşulu program geniş şekilde değerlendirdik ama her programda yaptığımız gibi bugün de yine aynısını yapıyoruz. Bu kez sevgili yönetmenimiz Yağız'dan rica ediyoruz. Panomuz ekranlara yükü hemen sevgili Yağız ekranlara panomuzu getirdi. Bir kez de pano üzerinden değerlendirelim sevgili severler. Altılıda bugün sizlere önerdiğim isimleri belki programı geç açmış olan sevgili severlerimiz olabilir. Evet, ilk bankomuz sevgili severler Altının birinci ayağında biz banko hakkımızı dokuz numaralı Balkitay'dan yana kullandık. Balkitay özellikle yarış galobundan müthiş bir galop sergiledi ki bugün yarışını o galobunu yarışına yansıtırsa zaten kazanması doğal olacak. Burada seçenekleri artırırsak zaten kafayı oldukça karıştırırız. O zaman da bir altının içinden çıkılması güç hale gelir. Biz birinci ayakta dokuz numaralı Balkitay diyoruz ve ikinci ayağa geçiyoruz. İkinci ayakta iki isim altını çizdim. Daha sonra bir dörtlü var. Onları da sizlerle değerlendireceğim. Ki küçük ölçekler için üç numaralı Dagmar ve dört numaralı Sponsoring bana göre yeterli görünüyor sevgili severler. Geniş ölçekli sevgili sever için de bir dörtlü var. Bunların başında dört, sekiz numaralı Serseri At geliyor. Yine panomuza gördüğü gibi üçüncü sırada bu isme yer verdik. Daha sonra bir numaralı, bir numaralı Marco Polo sevgili severler. Üçüncü sırada bu isme yer verdik. Beş numaralı El Adas yine sevgili severler. Beşinci isim olarak görüldüğü gibi panomuzda. Daha sonra olarak da Flaynus Power sevgili severler. Altı numaralı Safkan'da yine ikinci ayakta e, yapmış olduğum sıralamada değerlendirebilirsiniz. Evet, e, altı ganyanın üçüncü ayağı panomuzda görüldüğü gibi yine bir banko ile geçtik. İki banko bugün oluşturduk ekip olarak. Şamverdi, üç numara Şamverdi biliyorsunuz. E, son haftalarda müthiş formuna dikkat çekiyor. E, kazanıyor. Özellikle çim pist performansı çok farklı. Biliyorsunuz geçtiğimiz hafta bir yarış önce üçüncü kalmıştı Sentetik'te. Sentetik pistte biraz eksik koş, koştuğunu ama ona rağmen üçüncünün başarılı olduğunu söylemiştim ve geçen hafta da size banko vermiştim biliyorsunuz Şanverdi'yi. Bugün için yine sevdiği çim pistte Şanverdi. ikide iki yapabilir, seriye devam edebilir. Biraz da risk aldık. Şanverdi sizlere bu ayakta, üçüncü ayakta panomuzda gördüğü gibi ikinci banko isim olarak önerdik. Geldik sevgili severler. Dördüncü ayağı, dördüncü ayakta panomuzda görüldüğü gibi dört numaralı Alakont. Öncelikli isim sizlere önerdiğimiz. Daha sonra yedi numaralı Semih Bey ki bu isim, iki isim biraz daha fazla ön plana çıkıyor. Daha sonra son günlerde artan form ile Ankara, şey, İstanbul ekibimizden tam not olan Era Oray'ı da ihmal etmeyin diyoruz. Son olarak iki numara Kopta, Kopta sonra bıraktık. Belki favori listesinde birinci sırada olacak ama artan e, sıkleti yani dezavantaj olabilir ona yarış içinde. Ha çok mu formda, çok formda bunu e, tolere edebilir mi şimdi? Tabii ki tolere, tolere edebilir ama e, ben her zaman söylüyorum özellikle ağır kilolar yarış içinde safkanlar için biraz dezavantaj teşkil ediyor. O yüzden Kopta'da son sırada e, sizlere önerdik ve beşinci ayakta panomuzda görüldüğü gibi dört numaralı Dancing Grace sevgili severler. Öncelikli şansı bu isimden yana kullandık. yedi numaralı Swag and Boost ve yine beş numaralı Good Evening Coach. Bugün sizlere önerdiğimiz ilk üçlü ve son olarak da Beta Oranis sevgili severler. iki numaralı Beta Oranis de panomuzda size dördüncü şans ismi olarak önerdik ki ilk kez koşacakları içinde en hazır taylar, biraz önce de e, size yorumlarımıza bahsetmiştim. Bu dörtlü e, rakiplerine göre e, daha iyi hazırlıklar içinde çok sayıda galopları var. E, yeterli sayıda galopları var. Pişkin görüntüleri bugün için bu dörtlünün Biz yine beşinci ayak için yeterli olacağını düşünüyoruz. Son ayak biraz kalabalık tuttuk. Son ayakta gerçekten e, çok farklı isimler her an devreye girebilir. Ama biz bir sıralama yaptık. Bunun içine bir numara Toprak Tutkusu'nu sizlere günün ilk şanslı ismi olarak önermek istiyorum. İki numara Yiğiter yine panomuzda ikinci sırada sizlere önerdiğim isim. Daha sonra kilosu ağırlaşsa da üç numara Güla formuyla yine bu isimler arasında yine yer alabilir. Üçüncü sıradan bu isme yer verdik. Daha sonra beş numaralı Nazlı Meltem sevgili severler ki bu isim de bugün için yine bir yarışta farklı farklılık yaratabilir. Ve on bir numaralı Yayladağ ki bugün ekip olarak bu ismi sizlerin e, özellikle altına yazmanızı özellikle rica ediyoruz. bin iki yüz metre bir yirmi ikilik müthiş galobuyla çok dikkat çekti. Bugün için bu isimden çok ciddi bir sürpriz gelebilir. Lütfen atlamayın diyoruz. Daha sonra dokuz numara Koca Mimik yine panomuzda yer alan bir, bir başka isim. dört numara Başaydın ve son olarak da sekiz numaralı Fezacan sevgili severler sizlere önerdiğimiz diğer şanslı isimler. Evet, on koşulu İstanbul programını sizlerle birlikte geniş bir şekilde yorumladık. İkincisinde de, ikinci bölümde de tabii ki panomuzda da yine bu isimlerle ilgili sıralamamızı, sebeplerini, nedenlerini e, sizlerle paylaştık. Ve yine günü iki banko isimle geçtik. Bu iki banko birinci altının sevgili yarışseverler beşinci ayağına denk geliyor. İkinci altının birinci ayağı ve e, yine diğeri e, bir, ikinci altının üçüncü ayağına denk geliyor. Yani dokuz numara Balkitaş e, sevgili severler. İkinci altının birinci ayağında bankomuz. Yine üçüncü ayakta da sevgili severler ikinci altının üçüncü ayağında üç numara Şanverdi'yi sizlere yine banko isim olarak önerdik. Evet sevgili severler, bugün yönetmen koltuğunda her zaman olduğu gibi sevgili Yağız vardı. Yine bu programın ulaşmasına emeğe geçti. Her programda olduğu gibi ona çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten e, çok büyük emeği oluyor bu programın size ulaşmasında sevgili severler. Yağız'a teşekkür ettikten sonra yarın programımız biliyorsunuz yok. Cumartesi günleri program yapmıyoruz. Ama pazar günleri bu açığı iki e, programla e, sizlerle paylaşarak tamamlıyoruz. E, Pazar günü biliyorsunuz gündüz saatlerinde İstanbul Veliefendi'de koşulacak yarışlar ve akşam saatlerinde de bu kez e, yarışların adresi İzmir Şirin Hipodromu. İki yarış programını iki şekilde değerlendireceğiz. Hem pano olarak hem yorum olarak e, bayağı bir uzun e, süreli bir program olacak. Yaklaşık kırk beş elli dakikalık bir program e, bizleri bekliyor pazar günü. Yani dediğim gibi programımız yok ama saatler pazar günü on ikiyi gösterdiğinde biz yine burada sizlerin karşısında olacağız. O güne kadar mutlu kalın, sağlıklı kalın ve sizin için bugün gün sonunda bol kazançlı bir gün olsun. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.
Şimdi en dış kulvardan bir numaralı Gold Pilot geliyor. Gold Pilot gelip son iki yüze doğru gelirken Koşunun liderliğini alıyor. üç boyda fark yapıyor. Son yüz geçiliyor. beş boyluk liderliğini bir numaralı Bold Pilot koruyor. Ve yetmişinci Gazi koşusunu bir numaralı Bold